Herkese merhabalar. Yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Batman Arkham Origins. Oyun Games Montreal tarafından yapıldı ve Warner Bros tarafından piyasaya sunuldu. Fakat şöyle bir handikapı var oyunun. Oyun çıkalı beş ay oldu. beş aydır neredeydim bilmiyorum. Ama gerek Batman olsun gerekse Batman olsun çok sevdiğim için bu oyunu yapmadan geçemedim. Hatta şu an içimdeki tişört Batman, karşımda duvarda duran posterde Batman posteri. Her neyse, lafı yine çok uzattım. Oyuna giriş yapıyorum hemen. Bakalım beğenecek misiniz? Oyun Batman'in başlangıcını anlatıyor. Başlangıcı demeyeyim de ilk iki oyunun daha öncesini anlatıyor. Daha ortalıkta Joker falan yokken. İşte erkeğin özü. Neden erkeğin özü? Parasıyla bazı şeyleri alabiliyor olabilir. Fakat her şeyin sonu başı para değil.
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay on the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm.
Bir Iron Man değil mesela.
No man Been back for almost two years now.
Iron Man böyle dövüşsün de görelim. Alın üstündeki üniformayı çıkar.
Can't expect Gotham's most eligible bachelor spending another Christmas alone.
Sen kimsin? Iron Man.
You just ran out of time.
Knowing that tonight we put to rest one of Gotham's most heinous and relentless killers, Julian Gregory Day.
Arkham City'de bir an durulmak bilmedi.
The cops who captured Mister Day.
Bir kere gün yüzü görmemiş bir şehir.
There is no such thing as a Batman. Captain Gordon! Captain Gordon! Commissioner Loeb! No further questions.
Biz suçlu muyuz?
No further questions.
Hakkımızda bir de şey var.
All units, all units, code ten at Blackgate Prison.
Aranıyoruz.
Communication is down. Possible two eleven.
Delta six four en route. Dispatch five nine.
Annemle babam.
Confirm code ten. This is a breakout.
Suspect identified as Black Mask.
Ya benim değil. Çok Batman hissettim kendime.
Repeat, code ten suspect is Black Mask. Commissioner Loeb is being held captive. Repeat, Commissioner Loeb is seven oh one.
Bu arada oyunu da Batman maskemle çekmeyi istiyordum fakat bir türlü gönderemediler. Kargoda takıldı geldi. İki hafta oldu. Maskem hala gelmedi. O yüzden maskesiz çekiyorum.
You do realize it is Christmas Eve, sir.
Ee, yeni oyunu da çıkacak bu arada, haberiniz vardır. Arkham Knight. Ve onda sürülebilir Batmobile kullanacağız en sonunda. Yıllar sonra sürülebilir Batmobile kullanabileceğiz. Batmobile'e geçtim. Şu ana kadar hiçbir araç süremedik Batman oyunlarında. En sonunda Batmobile'imiz olacak, hem de en afillisinden.
Looks like Black Mask entered the prison Here. I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
Bu ilk bölümler klasik tutorial bölümleri.
Said he'd leave my family alone if I did what he asked.
I hope he keeps his word. Thing is, you ain't gonna live to find out. Sorry, Devil. Black Mask can't leave no loose ends lying around.
No, please, not again!
Ortalık dağılmış biçimde.
Oh, I'll kill you. But by the time I do, his eye won't be the only thing you're missing.
<laughs> Dağıldı suratı.
What is that? Behind you?
Benim o Batman.
Come on, expect me to fall for that? I mean, try something original, you...
Yeah! What the hell are you?
İşte bunları parayla yapamazsınız.
No, stay away!
Babam kurtardı hayatın çünkü az önce senin. Seni gidi pis siyahi seni.
Don't hurt me! Ugh.
Irkçılık yaptırtmayın bana.
I heard the rumors, but you, you're, you're not supposed to be real.
Who tore this place apart?
I don't know what it is. It's huge.
Where is Black Mask?
I, I don't know. He's here for Commissioner Loeb.
Buradaki baş kötümüz Black Mask galiba.
Maybe one of his men knows where he's at.
Kara maske. Ha, inanın hiçbir fikrim yok kim olduğuna dair. Neden? Batman'i ne kadar sevsem de
These are Black Mask's men.
çok okuyan bir insan değilimdir.
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Ne oldu? Yere yattın hemen. Sen ne yapıyorsun orada? Ha, aa, geç kaldık değil mi? Şeyleri saldı. Sen kime vuruyorsun? Haydi amma dayak yedik ha. Arttı açtım oyunu da. Hiç bana göre değil. Hayır. Yine dayak yedim.
How's he doing this?
Siz nasıl ölmezsiniz hala ya? Bir de koştura koştura geliyor üstüme. Terbiyesiz. Hayır. İşte hiçbir zaman şımarmayacaksın. Sen nereden çıktın adam?
Hoping you'd at least live long enough to see what I've got planned for this place.
Ben de seni arıyordum. Hard benim neyime ya? Daha buraya geçemiyorsam ben, ben nasıl oynayacağım Batman Batman ya?
These are Black Mask's men.
Ben niye ona koşuyorum ki?
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Al sana batarang. Lan şunu at şuna. Ha, atma da adama. Pisliksin Batman. Ha, kombomu bozdun.
Yine kombom bozuldu. Balerin gibi oradan oraya, oradan oraya. Oh! Sonunda.
Should slow him down.
Ha, bunu şey yapacağız. Sorguya çekeceğiz.
Where's Black Mask?
Black Mask nerede?
I'm going to make him talk.
Bileceğim.
How much pain you endure before that is in your hands.
Sana çok fena acılar çektiririm. Anneni döverim.
I have time for this.
Okay, okay. He's headed to the execution chamber.
Bu kadar kolay mı? Hemen vazgeçti.
With Loeb.
Smart move. Now you get to take a nap.
Arkamdan konuşmayın. Bu ne?
A drone. That doesn't belong here. Wonder who's controlling it.
Al sana, al sana, al sana, al sana. Çift, çift, çift. Ya, ya. Ha. Yine kombomu bozdurdunuz bana. Hoppa.
I got killed.
Şey, surata bak. <laughs> Nasıl yamulmuş. Nereden gidiyoruz?
This gate is blocking my way. I need to grapple up and over it quickly.
İşte hepimizin sevgilisi Batclaw.
Can't take anymore.
Bu kim?
If you take Black Mask's money, you do it.
What is that?
Ha bu kim? Doktor Connor. Ne işi var bunun burada? Sen gitsene Marvel'e.
Crazy!
Look like that's what got you into this mess in the first place.
Sen kimsin ya? İşte en sevdiğim Batman hareketi bu. Şey, neydi? Wing Chun yapar gibi. Chain Punch.
Don't hurt me! Please!
Kapı tırmalanmış.
Forty-five to Mike's underpants.
On second thought, you can leave me in the cell. I'm fine here.
Hop selam gençler. Ya bastık ya. Ya, ya. Böyle giderse bu oyun bitmez. Ya Batman.
You're
Düzgün dövüş. Ya sen ben combat şey yaparken sen bana nasıl vurursun? Artık ivmemi yakaladım. Hepiniz öldünüz. Oradan oraya, oradan oraya. bir iki üç, bir iki üç balerinler gibi. Kuğu gibi. Nereden gidiyoruz?
That area of the floor is weak. I can use my explosive gel to break through.
Ha, çok klasik şeyler artık. Yeni, yeni aletler istiyorum ben.
They say crime doesn't pay. Someone ought to check the good police commissioner's pockets.
Aha Black Mask. Gel lan buraya.
Lined with my money. And what have I got to show for it, huh? My own men in the slammer? No, not no more. Move. No, tonight, we're making some changes.
Adamı yalnız bırakın. Pislikler. Oraya mı dalacağız ya? Ben onların hepsini nasıl öldüreyim? <laughs> Allah Allah.
You're a dead man walking, Loeb!
Ben üç tane adamı zor öldürüyorum burada. Hmm, Commissioner Loeb'i öldürecekmiş Black Mask. Onu kurtaracağız. Abi bu kadar hızlı hemen niye değil? Abi nasıl kaptı adamı? Ya hemen vurmayın bana şöyle hemen vurmayın. Aç şunun elindekine. Öğreniyorum ha Batman olmayı. Ya bastım ama be bastım. O nasıl zıpladı oraya? Sesimi incelttiriyorlar bana yine ya. Nereden gidiyorsun? Sen kimsin? Ha.
Looks like I scared him off.
Şöyle duvara şey yapabiliyoruz mu? Yapamıyormuşuz.
Ha, sürdüğü yere bak, sürdüğü yere bak. Bir de şekil yapıyor, <laughs> kendi şeyiyle çiziyor. Logosunu çiziyor.
Any inmates with information on the whereabouts of Commissioner Loeb or Black Mask, please come forward immediately. I've received confirmation from one
Orada aynı anda iki şey atmamızı istedi. Düğmeler aynı anda basılması gerekiyor. Bu bankalardaki klasik güvenlik şeyleri var ya.
Please remain calm.
Zaten buradaki kapıları da benim şirket yaptığı için
He wants to just rip that switch. But it is
hepsini çok iyi biliyorum ben. Aha, buradalar.
He is the calendar man.
Geldim Loeb. Gelemedim. Tünel bitmek bilmiyor.
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you?
You may have, Gillian, but uh, things have changed.
Ha, bu da kötü polis. Bunlara çalışıyormuş herhalde.
Starting with a clean slate, and you're not on it.
What are you talking about?
Zaten tipten de gördüğünüz gibi kalın enseli.
I'm not on it after all I've done for you.
Pis.
You can't do this! I'm the police commissioner, damn it!
Ha, öldü adam.
Show's over, boys.
<laughs> Problemli ya, kafayı yemiş. Şimdi biz şeyi kurtaramadık. Loeb'i kurtaramadık. Öldü.
Too late. Commissioner Loeb is dead.
Neyse.
Black Mask has a lot to answer for.
Ya Allah'ım.
We're never getting out of here.
İlk siz gelin. Hop.
And right?
Bu yem yemiyor dayak. Bunu önce şey yapacağız. Şundan yapıp Wing Chun yapacağız. Ne yaptın? Nereye uçtu adam? Şunu şurada köşeye sıkıştırıp. Seni ben bırakır mıyım ya?
Guy knows what he's doing.
Ya ya ay bak.
Vicinity of the execution room, please clear the area.
Try you boss. Proud of me.
Activated without following proper protocol, and harmful gas may be present.
Tak tak tuket. Seni de patlatırım.
Has been engaged. Stay clear of the execution room and surrounding areas.
Hop. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz.
I told you to grab the memory card. You wanted it smashed, so I smashed it. It had better be, or the next thing that gets smashed will be your
Sim kartını aldık. Ne yapacağız? Siyonist cepten mi arayacağız? Tabii ki hayır. Analiz edeceğiz onu. Batman'iz biz.
The memory card is damaged, but I should be able to recover most of the data back at the Batcave.
Evet. Helikopter sesi. Aha kaçıyor Siyonist. Hemen kaçamazsın. Şey atalım arkasından. Daha örümcek adamında o değil mi? Örümcek izleyici atıyor ya böyle. Çirkin ağızlı. Pis. Buna mı kapışacağız şimdi? Ha vallahi.
I know I caught yours.
Kokumuzu almış. Sen de ona yap Batman. Bruce. Adımı söyledim. Tanı tanıyacaklar beni her yerde şimdi. Gitti. Bütün gizlilik gitti. Hoppa yemezler. Killer Croc. Al sana, al sana, al sana. Ateşle birlikte. Ateşli punchlarım bunlar benim. Ya. Kaç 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 kaç. Kaçamadık. Yemezler. Niye? Korkuyorum şeyden. Batman. At şunu. At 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 at. Ah, patlattık. Ay yemedi. Aramıza girmeyin siz ikiniz. Ya evet ısırma ısırma. Pis, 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 pis. Doktor Connors kendine gel. Bu sen değilsin. E basıyoruz ya daha ne yapayım? He o kafa attım şey oldu. Yine aynı şey. Ya Batman niye korkuyorsun şeyden? Neydi onun adı? Ha vurdu bana. Yine aynı şey. Yine, yine mi aynı şey? Değilmiş. Doktor Connors kime diyorum? Adam. Örümcek adam değilim ben. Asıl. Asıl. Kafanı kafana. Kafanı kafana. Oh. Hep de aynı şeyi yiyor ana. Evet biz de aynı şeyi yiyoruz hep. Abi çalışmıyor bende çalışmıyor. Kapış? Kapış? Kapito? Bırak ölsün pislik at.
Your boss, where's he going?
Kolay cevap verme bana.
I want teeth.
Durduğun hale bak.
I want answers.
Seni pis soğukkanlı, kuyruk bırakan mahlukat. Ne hale gelmişim bak acıdan, kederden.
What assassin?
Sen ne düşeceksin lan?
Whoever wins is gonna be famous.
Konuşmaktan yine alt yazıları kaçırdı.
At least we know this will be ugly.
Ha bayıldı.
Freeze!
Hay. Siz freeze.
Hold it right there! I'm taking you in.
Not tonight.
İşte, işte Batman bu ya. Ha. Ha oldu. Yarasa gibi uçarım. Yarasa gibi kaçarım.
No such thing as a Batman, huh?
Gordon daha bizi kötü sanıyor herhalde. Bayağı önceye gidiyoruz ya burada.
Told me Black Mask has hired assassins to kill me.
Ha, kara maske bizi öldürmek için Assassinler de level atladık. Çok coşkulu ve heyecanlıyım bu konuda. Bunlar kontrollerimiz. Bu Close Combat upgrade'lerimiz. Bu Invisible Predator. Oh. Şey bunlar. Yok tepeden adam öldüreyim. Yok batarenkle adam öldüreyim. Yok bir şeyle adam öldüreyim. O upgrade'ler. Bu ne? Bunlar da açık değil. Genelde ben Close Combat ilk önce onu alıyorum çünkü o zaman canımız artıyor. Melee için alalım. Kurşun için sonra alırız. İleride neler var bilmiyorum. Bunlar da zamanla artık öğreneceğiz. Batman Arkham Origins'ten bugünlük bu kadar. Bugün Killer Crocodile miydi? Human Crocodile miydi? Neydi? Onu yendik. Soğuk kanlı hayvanzede pis insanı yendik. Siyonist'le tanıştık. Peşimize Assassin takıyormuş. Bakalım kimleri takacak. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha önceki videoda söylediğim gibi Facebook sayfamı da beğenmeyi unutmayın. Çünkü yakında Eren'le trene başlayacağım. Bir çeşit vlog gibi bir şey olacak. Batman'den bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşçakalın.